Herkese selam. Olasılık sorularıyla sınava hazırlanmaya devam ediyoruz. İlk sorumuz, bir torbada dört kırmızı, beş beyaz ve üç mavi top vardır. Torbadan rastgele çekilen üç topun farklı renkte gelme olasılığı kaçtır? Farklı renk. Sıra belirtmiş mi? İlla ilki kırmızı, ikincisi beyaz, üçüncüsü mavi demiş mi? Dememiş. O zaman biz herhangi birinden başlayalım. İlkinin kırmızı, ikincinin beyaz, üçüncünün de mavi olduğu durumu önce bir hesaplayalım. Şimdi aynı anda e, torbadan aynı anda üç top çekmekle e, geri bırakılmaksızın e, peşi sıra üç top çekmek aslında aynıdır. Dolayısıyla biz bu şekilde yapalım. Şimdi ben e, toplamda kaç tane e, topum var? beş, dört, altı, dokuz, on iki tane. O zaman e, ilk topun kırmızı gelme olasılığı on ikide kırmızı dört. Topu kenara koydunuz. E, ikinci topun beyaz gelme olasılığı artık on bir top kaldı. on birde beyaz kaç tane var? beş. Çarpı üçüncünün de mavi gelme olasılığı artık on top kaldı. onda üç deriz. Şimdi e, bu bir ilkinin kırmızı, ikincinin beyaz, üçüncünün mavi gelme olasılığıdır. Şu an üç topun da farklı renkte gelme olasılığını biz hesaplamadık. He, neyle çarpacağız bunu? Bakın bu kırmızı, beyaz, mavi olabildiği gibi işte mavi, beyaz, kırmızı olabilir. Beyaz, kırmızı, mavi olabilir. Bunun kaç farklı durumu var? Burada e, faktöriyel devreye girecek. üç, sanki üç kişi yan yana kaç farklı şekilde dizilebilir sorusu gibi. O zaman buradan bir üç faktöriyel kadar farklı durum vardır. Yani üç faktöriyelde altı yaptığına göre biz bu olasılığı altı ile çarptığımız zaman e, tüm durumları hesaplamış olacağız. Bakın dört ile üç on iki yaptı. Aşağıdakini götürdü. E, başka ikiye böldüm üç, ikiye böldüm beş. Buradaki beş ile de buradaki beş gitti. Yukarıda üç kaldı. Aşağıda da on bir kaldı. O zaman e, bu olasılık üç bölü on birdir diyebiliriz. Diğer soru, A ve B bağımsız iki olay demiş. A'nın olma olasılığı bir bölü altı, B'nin olma olasılığı bir bölü beş. Birleşimlerini soruyor. Şimdi bununla ilgili bir formülümüz vardı birleşimle ilgili. A veya B olayının olma olasılığı nedir? A olayının olma olasılığı artı B olayının olma olasılığı eksi A ve B olaylarının aynı anda olma olasılığı. Peki bağımsız iki olaysa kesişimler nasıl hesaplanıyordu? Bağımsızlarsa eğer o zaman birbirlerinin bağ- şeylerini etkilemiyorlardı, olasılıklarını ve P A çarpı P B şeklinde hesaplanıyordu. Zaten P A ve P B değerleri elimizde var. Dolayısıyla biz bunları götürüp değerlerine yazarsak o zaman eşittir, şuradan başlayayım ben.
A'nın olma olasılığı bir bölü altı, B'nin olma olasılığı bir bölü beş, eksi P A çarpı P B, yani bir bölü altı çarpı bir bölü beş. Bunu altı ile genişletirseniz, bunu da beş ile genişletirseniz zaten diğer taraftan da paydaya otuz gelecek. Ne gelir buradan? beş kere birden beş, altı kere birden altı, beş altı daha üst tarafta on bir var, eksi bir kere birden bir gelecek. Bölü otuz olacak. on birden bir çıktı. on, on bölü otuz yapar. Sadeleştirirseniz de bir bölü üç bulursunuz. Devam ediyoruz. Madeni bir para arda arda üç defa atıldığında en az bir kez tura gelme olasılığı. Ee, en az en az bir dediği zaman soruda ne düşünüyorduk? Tersini acaba düşünsem daha karlı çıkabilir miyim diye. En az bir kez tura gelmenin e, zıttı hepsinin yazı gelmesidir. Yani ben eğer e, birden e, yazı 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 gelme durumunun bunun olasılığını çıkarırsam o zaman en az bir kez tura gelme olasılığını hesaplamış olurum. Peki yazı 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 gelme olasılığı nedir? Bakın ilk atışta yazı gelme olasılığı bir bölü iki. İkinci atışta yine bir bölü iki. Üçüncü atışta yine bir bölü iki. Niye çarpıyoruz? Çünkü ilk atışın yazı gelmesi ikinci atışın işte yazı gelmesini veya tura gelmesini etkilemez. Her bir atış birbirinden bağımsız olaylardır. O yüzden bunların hepsini çarparız. Peki bir eksi bir çarpı bir çarpı birden bir, iki çarpı iki çarpı ikiden de sekiz geldi. birden bir bölü sekizi çıkarırsanız payda eşitlediğinizde yedi bölü sekiz sonucuna ulaşırsınız. Bir zar ile bir madeni para düz bir zemine aynı anda atılıyor. Buna göre zarın üçten küçük veya paranın yazı gelmesi. Veya diyor bir defa. Bakın paranın yazı gelmesi zarın üçten küçük. O zaman üçten küçük diyelim veya paranın da yazı gelmesi diyelim. Bunu nasıl hesaplayacağız? üçten küçük gelme olasılığını bulacağız. Yazı gelme olasılığını bulacağız. Ve üçten küçük ve paranın da yazı gelmiş olma olasılığını bunlardan çıkaracağız. Ve bu arada bir zar ve bir madeni para atıyorsunuz. Bunlar yine bağımsız olaylardır. Birbirlerini etkilemezler. O zaman kesişim yine nasıl hesaplanacak? Zarın üçten küçük gelme olasılığıyla paranın yazı gelme olasılığını çarpacağım. Böylece kesişimlerini bulmuş olacağım. Peki o zaman ne olur buradan? E, zarın üçten küçük gelme olasılığı nedir? üçten küçük, küçük hangi sayılar var? bir ve iki. Dolayısıyla e, altı da ikidir üçten küçük gelme olasılığı. Peki yazı gelme, paranın yazı gelme olasılığı nedir? bir bölü ikidir. Eksi üçten küçük gelme olasılığıyla paranın yazı gelme olasılığını çarpacağız. Yani iki bölü altı ile bir bölü ikiyi çarpacağız.
Devam edelim. Burada zaten işlem var. Ee, istiyorsanız iki ile altıyı sadeleştirir, ondan sonra işlemler yaparsınız. Örneğin burada ikiler gidiyor. bir bölü altı oluyor. O zaman ben paydaları bunu da üç ile çarpayım. Paydalar altıda eşitlensin. Ne olur? iki artı üç kere birden üç eksi bir bölü altı olur. Oradan da iki, üç daha beş. bir çıkardım. dört bölü altı. Yani sadeleştirirseniz şuraya altı yapalım şöyle. Heh. Sadeleştirirseniz iki bölü üç sonucuna ulaşırsınız. Veya demiş. Oraya dikkat etmek lazım. Bir torbada üç, üç tane mavi, beş tane de siyah bilye var. Buna göre torbadan rastgele seçilen iki bilyeden birinin mavi, diğerinin siyah olma olasılığı. Rastgele seçilen iki bilyenin biri mavi, biri siyah olacak. Bakın e, sıra yok. Yani ilk çektiğiniz mavi, ikinci çektiğiniz siyah olabilir. Ya da ilk çektiğiniz siyahtır, ikinci çektiğiniz mavidir. Bunların olasılıklarını ayrı ayrı toplarsınız. Zaten birinin olasılığı diğerinin olasılığına eşit. Birini hesaplayıp iki ile çarpsanız da olur. Bu arada e, aynı anda torbadan aynı anda iki bilye çekmekle geri bırakmadan e, ardı ardına iki bilye çekmek aynı anlama geldiği için o mantıkla yapabilirsiniz bu soruyu. Şimdi ilk çektiğimin mavi olma olasılığı sekizde, toplam sekiz tane bilye var. sekizde e, üçtür mavi gelme olasılığı. Onu bir kenara ayırdınız. Artık e, yedi tane e, bilye kaldı. Bu yedi arasından kaç tane siyah bilye var? beş tane. yedide beş. Ve bunu çarpı iki yaparsanız da diğer durumu da hesaba katmış olursunuz. Hesaplayalım o zaman. Ee, sadeleşme var mı? sekizde iki ancak gidebiliyor herhalde. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm dört. Başka da sadeleşme var mı? Yok. O zaman ne çıkıyor buradan? Ee, on beş bölü yedi kere dörtten yirmi sekiz sonucuna ulaşırız. on beş bölü yirmi sekiz buluruz. Diğer soru, bir torbada beş tane kırmızı, üç tane mavi bilye var. Çekilen bilye torbaya geri atılmak şartıyla, bakın söylemiş. Torbadan ard arda çekilen iki bilyenin farklı renkte olma olasılığı. Farklı renk derken e, kırmızı ve mavi olacak ama şimdi ilk seçtiğiniz kırmızı olur. İkinci o zaman mavi olacak. Veya ilk seçtiğiniz mavi ise ikincinin o zaman kırmızı gelmesi lazım. Farklı renk olması için. Peki geri atmıyoruz. Şey, geri atıyoruz. Ona dikkat etmek lazım. İlk çektiğimin kırmızı gelme olasılığı. Toplam sekiz bilye var. sekizde beştir. E, geri attım. Yine baştaki duruma geri döndüm. Yine sekiz tane bilye var. Şimdi mavi gelme olasılığı sekizde üç. Peki diğerini hesaplasam o da aynı şey çıkmayacak mı? Evet. O zaman iki ile çarpsam bu durumu sağlamış olurum. Ne olur o zaman? ikiye böldüm bir, ikiye böldüm dört. Başka sadeleşen var mı? Sadeleşen yok. üç kere beş on beş bölü dört kere sekiz otuz iki. on beş bölü otuz ikidir o zaman. Ee, farklı renkte olma olasılıkları.
Evet, devam edelim. İki zar atılıyor. Zarlardan en az birinin üç geldiği bilindiğine göre çarpımlarının on iki olma olasılığı kaçtır? En az biri üç gelmiş. Zar atıyorsunuz iki tane. En az biri üç gelmiş. Peki nasıl olur? Ee, biri de üç olabilir. Hepsi de, ikisi de üç olabilir. O zaman en az biri üç geldiği demek. O zaman e, üçe bir, üçe dört, bu arada bilindiğine göre diyor, e, koşullu olasılık. üçe bir, üçe dört niye dedik? üçe iki, üçe üç, üçe dört, üçe beş olabilir. üçe altı bitti. ee, bire üç de olabilir. ikiye üç olabilir. üçe üçü aldık zaten. dörde üç, beşe üç, altıya üç. Peki. Ee, en az birinin üç geldiği biliniyor. Durum bu. O zaman e, örnek uzayınız otuz altı elemanlı iken iki zar attınız çünkü. otuz altı elemanlı iken örnek uzayınız koşula göre daraldı, küçüldü. Kaça düştü payda örnek uzay? altı, beş de burada on bir. on bire düştü. Paydaya on bir yazarım. Peki benden istenen ne? Çarpımların on iki olması. Hangileri çarpımda on iki? Bakın üç ile dört var. Bir de dört ile üç var. O zaman on birde iki olasılıkla e, çarpımları on ikidir diyebilirsiniz. Bursa dersiniz. A'nın hedefi vurma olasılığı bir bölü üç, B'nin hedefi vurma olasılığı iki bölü beş. Birer atış sonunda hedefin yalnız bir kişi tarafından vurulma olasılığı. Yalnız bir kişi vuracak. O zaman A e, vurdu, B e, vuramadı diye hesaplarım. Bir de e, A vuramadı, B e, vurdu. Bunu hesaplarım. Böylece yalnız bir kişi tarafından hedef vurulmuş olur. Peki A vurma olasılığı bir bölü üç çarpı B'nin vurmama olasılığı, vurma olasılığı iki bölü beş ise vurmama olasılığı üç bölü beştir. A'nın vuramama olasılığı vurma olasılığı bir bölü üç olduğuna göre vuramama olasılığı da iki bölü üçtür. B'nin vurma olasılığı ne? O da iki bölü beş, zaten hazır verilmiş. Bakın sadeleştirmeye gitmeyelim çünkü paydalar on beş olacak. Toplama için paydaların eşitliği bana lazım. O zaman sadeleşmeye gitmiyorum. üç kere bir üç oldu. Artı iki kere ikiden de dört oldu. Paydalar zaten on beş olduğu için ortak payda yazıyorum. Doğrudan topladım. Dolayısıyla yedi bölü on beş sonucuna buradan e, ulaşabiliriz. Bir torbada beş sarı, beş sarı, dört lacivert top vardır. Sarı lacivert. Çekilen top torbaya geri atılmamak şartıyla ard arda çekilen iki toptan birincisinin sarı, ikincisinin lacivert olması. Yine e, Burada geri atılmadığı için tekrar bunlar birbirini etkilerler. Nasıl etkileyecekler? Paydalar değişecek. Şimdi ilk durumda dokuz top var. Ee, ilk çektiğinizin sarı olması, ikinci çektiğinizin de lacivert olması isteniyor. İlk çektiğinizin sarı olma olasılığı dokuzda beştir. Ve topu geriye atmadığınıza göre torbada artık sekiz tane top kalmıştır. Peki bunlardan kaç tanesi lacivert? dört tanesi. O zaman ilkinin sarı, ikincinin lacivert olması olasılığı budur. dört ile sadeleştirirsek dörde böldüm bir, dörde böldüm iki. Başka sadeleşecek bir şey var mı? Yok. beş kere bir beş. iki kere dokuz on sekiz. on sekizde beş olasılıkla durum bundan ibarettir. İki zar atılıyor. Zarlardan birincinin üst yüzüne gelen sayının dörtten küçük olduğu bilindiğine göre üst yüze gelen sayıların toplamının beş olma olasılığı. Birincinin dörtten küçük olduğu biliniyor. Yani dörtten küçük olduğu derken ne olabilir? Birinci bir olabilir. bir ile başlıyor olabilir. iki ile başlıyor olabilir. Bir de üç ile başlıyor olabilir. dörtten küçük olduğu biliniyor çünkü. Böylece örnek uzayınız daraldı. Yine koşullu olasılık sorusu bu. Peki neler olabilir bir ile başlıyorsa? bir bir olabilir. bir iki olabilir. bir üç, bir dört, bir beş ve bir altı olabilir. iki bir, iki iki, iki üç, iki dört, iki beş, iki altı olabilir. üç ile başlayanlarda üç, üç bir, üç iki, üç üç, üç dört, üç beş, üç altı olabilir. Üste gelen sayıların toplamı beş olma olasılığı nedir? Şimdi bunların toplamı beş olan ne var? Örneğin bir ile dört var. Toplamları beş yapıyor. iki ile üç var. Toplamları beş yapıyor. üç ile iki var. Toplamları beş yapıyor. Başka var mı? Toplamları beş yapan yok. O zaman örnek uzayımız kaçmış bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Zaten her birinde altı tane var. on sekiz yapacak. O zaman payda on sekiz olacak. on sekizde üç diyeceğiz. Sadeleştirirseniz de üçe böldüm bir, üçe böldüm altı, bir bölü altı sonucunu.